Ay sultanım bir dur Allah aşkına. Bir o yana bir bu yana başım döndü. Ya böyle bir şey nasıl olur Evren? Nasıl olur ya? Bora avucumun içindeydi sonra puf. Uçtu gitti çıldıracağım ya. Hep o videonun geri kalanı yüzünden. Dur, senin de bir halt bildiğin yok ya. Kıskandır dedin kıskandırdım. Yanında ol dedin yanında oldum. Sonuç Evren. Adam bana sadece işinle ilgilen dedi ya. Sadece işle ilgilenecek olsam burada işim ne benim? Enerjisi gitti bunların. Artık toprağa gömmem gerekiyor. Bora benim olmalı, Evren. Anlıyor musun? Benim. İşte senin sorunun mu sultanım? Sabırsızsın. Evren, üç yıldır Bora beni görsün diye uğraşıyorum ya. Üç koca yıl. E belki de bir şeyleri yanlış yapıyorsundur. Of, yine neyi yanlış yapıyorum acaba? Bu akşam için çok heyecanlıyım Rüzgar. Eğer Serdar Bey'den istediğimiz fiyatı alabilirsek... ...Boran'ın gözünde artı puan kazanırım. Yani iyi tamam da neden Boran'ın gözünde artı puan kazanmaya çalışıyorsun ki? Yani sen zaten şirketin ortağısın. Ha ya orası öyle canım da e, yönetimde çok payım yok benim. Hani Bora ne isterse o oluyor. Artık bu biraz değişsin istiyorum. O zaman sana bir şans öpücüğü versem. Yani bu gece için. Işte. Ay ya. Ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Ofisteyiz. Ne oldu? Sen niye bakıyorsun bize öyle? Ben buradan böyle geçiyordum. Sonra sizi gördüm. O kadar güzel duruyorsunuz ki. Gözümü sizden alamadım. Sen bana bir kahve getirsene. Hı? Hadi. Tamam. Benim yani mutfakta detoks içeceğim var dolapta. Onu bir çalkalarsın olur mu? Tamam oldu. Çalkalarım ben onu. Sıkıntı yok. <laughs> Şeker bitmiş. Ben iki dakika markete gidip geleyim. Alayım onu. Şeker. İki dakika beni idare eder misin? Evet. Oh, kurban olurum. Sağ ol. Hadi. İçeni biliyordum. Kurban <laughs> <laughs> olurum. Teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> Kalbim ağzını atıyor vallahi. Sultanım, bak dediğim gibi dekolteyi fazla abartmıyorsun. Böyle hem saygın hem de arzulanır olmalısın. Sen hiç merak etme, elbiseleri ayırttım bile. Sadece gidip deneyip seçmesi kaldı. Oo, saat kaç olmuş ya? Saç başta var, anca yetişirim ben. Hadi bakalım. Ha? Tuğçe Hanım içeceğini. Teşekkür ederim. Tadı bir garip mi bunun? Vallahi dolaptan aldım geldim bilmiyorum ki. Bana öyle geldi herhalde. Oh, bitti bitti oh. <gülüyor> oh. <gülüyor> <gülüyor> Hadi ben kaçtım. Bana şans dile evruşum. Hadi sultanım sana bol şanslar. Bugün yıldızlar senden yana. Oh, amin. gidiyorsunuz ben sizi götüreyim. Ehliyetini aldığında olabilir. Ehliyetim var. Ehliyetim bundan haberi var mı? Çek elini. Aa sinirlendiniz. Derdin ne senin? İş çıkış saati, trafik var. Daha da sinirleneceksiniz, sinirlenmeyin siz. Elimi de çekmiyorum, şimdi çektim. Ama artık çok hiç, çok sinirlendiniz. Ee, kafanız da karıştı. Kafa karışıklığıyla yemeğe al. falan gidilmez. Yani yemeğe gidilir ama ben sizi götürürsem gidilir. Gerçekten Sans. çok üzülürüm. Kahrolun al benim. kullan, al kullan tamam. Al kullan tamam mı? Niye bağırtırıyorsun beni gece gece? Özür dilerim. Efendim Ahmet. <laughs> <laughs> Ay şu, şimdi, Tamam. Şimdi apartmanın kapısını şey yapayım dedim. Da kontağı kapat, anahtarı ver. Arabadan in, taksiye bin, evine git. Ada ver şu anahtarı dedim sana. Verdim. <laughs> evine git. Bakalım Bora efendi. Uyuyan güzeli uyandırabilecek misin acaba? İnşallah <laughs> uyanmaz. Herkes çıktı mı? Çıktı çıktı. Hadi geç kaldım çabuk. Ha geliyor. Ha geliyor. Ha geldi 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 Taksi. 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 Ah taksi de yok. Taksi. Ada. Ah. Bora Bey. Sen niye hala gitmedin? Tuğçe Hanım nerede? Geliyor mu? Nerede? Onu da bir göreyim öyle gideyim. Tuğçe Hanım yok. Telefonuna da cevap vermiyor Tuğçe Hanım. Aa. Nasıl Tuğçe Hanım yok? Bu kadar önemli bir gecede nasıl Tuğçe Hanım yok? Sen niye hala buradasın? Ben bir ihtiyacınız olursa diye bekledim ki ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor. Yok, evine git. Bora Bey, ben giderim gitmesine de. Siz gitti. Siz gidebilir misiniz acaba? Ha? Siz şimdi iki iş adamı iş konuşacaksınız. Abla ne yapacak? Abla sıkılacak. Abla saate bakıp duracak. Abla anlamadığı konulara böyle sır sadece. Sonra ne olacak? Diyecek ki Serdar, Serdar, efendi kalk gidelim evimize diyecek. Serdar Bey de eşiyle yemeğe gelen bir iş adamı olarak hanım hanım otur oturduğun yerde işimizi konuşalım öyle gidelim demeyeceğine göre ne olacak? O iş olmayacak. Çok mu konuşuyorsun sen acaba? Yok ben durumu özetledim. Sus. Alo Defne, ne haber? Tatildesin. Ne güzel. İyi tatiller. Hoşçakalın. İyi tatiller olsun. Melis, nasılsın? İyi misin? Sana iyisiniz. Başın sağ olsun. Ne, ne olmuş? Hoşçakal, görüşürüz. Hadi kahretsin. Ceyda'cığım, ne haber? İyi. Bağırma bana. Oh. Bana bağırma. Kapat telefonu. Ben senin... Ceyda kap <laughs> telefonu kapat Ceyda. Allah kavga çıktı. Of. Adam'a bak ya İstanbul'da ne kadar kadınlar var aradı. Arar tabii. Arar. Bir sürü kadın var etrafında. Niye aramasın ki? Arar. Bir dön bakayım sen. Ha? Kendi etrafında, kendi ekseninde bir dönüyorum bakayım. Dön. <laughs> Avcı gözüyle mi bakıyoruz? Şöyle döneyim. Bakın. Dişime de bakacak mısınız ağzıma falan? Merhaba evin. <laughs> ne, nereye gidiyoruz? Oraya değil. Nereye gidiyoruz? Yemek boyunca hiçbir şey karışmayacaksın. Ağzını açmayacaksın. Senin tek yapman gereken şey Sude Hanım'ı oyalamak. Anlaşıldı mı? N nasıl? Kadın kadına ne konuşuluyorsa işte. Diyet listeleri, kek börek tarifi, magazinler, diziler, incik boncuk. Zararsız şeyler. Yalnız Bora Bey, kadınlar sadece bunları konuşmaz. Ne konuşurmuş kadınlar? Adacığım. Erkekleri çekiştiririz. O tarz çekiştirmeler. Bravo. Ay bu elbise iyi oldu bugün giydiğim. Sanki böyle hissetmişim gibi. Alo. Lerzen Hanım merhabalar. Rahatsız ettim kusura bakmayın. Ee, biraz garip olacak ama... ...bana bu gece için 36 beden bir gece elbisesi lazım. Tabii söyleyeyim. Göğüs 85. Ha. Bel 65. Yuh ben. Kalça 90. Oh olabilir, evet. Biliyorum, şansımı fazla zorluyorum ama... ...bana bu elbiseye uygun bir ayakkabı ve bir çanta da lazım. Seni 38. 38. 38 numara. 37 ben ya. Büyük söylüyorum ki seneyi de giyersin. Aha. Derzen Hanım, çok teşekkür ederim. İyi. Hayır, hayır. Oh. hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır yapma bunu bana. Kapatmışlar. Oh. Hayır. Oh. Oh. Bora beni öldürecek. Bora beni bugün gebertecek. Rüzgar. Rüzgar mağazada kilitli kaldım. Gel beni çıkar. Bluevel mağazası. Gitti mi? Ah! Ne yapacağım? Aşk kendi seçer.